Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün salça yapıyorum arkadaşlar. Domatesleri yıkadım, doğradım, biber de koydum içine. Kaynatıyorum. Kaynadı bakın. Şunlar da var ama bunları almadı. Bunları şimdi onu kaynattıktan sonra koyacağım. Ben bu sefer çektirmeye gitmedim. Domatesleri salça makinesinden blenderla yapacağım. Ondan sonra da bir daha kaynatıp koyulaştırıp kavanozlara dolduracağım. Bu sefer böyle yapayım dedim. Çünkü eşimin işi var. Başka bir köye gidecek. Bana yardımcı olamayacak. O yüzden ben kendi kendime güvenemedim. Başka köye çünkü gidilmesi lazım çektirmek için. Böyle burada doğradım, yıkadım, hazırladım arkadaşlar. Kaynasın bakalım. Daha sonra çekeceğiz.
Yok yok.
Bakalım taşıyacak mı?
Yok be taşmıyor ya.
Tamam, onu da getir. Biraz bir kaynadı mı 10 dakika.
Sen biraz daha kaynasın nasıl bakalım nasıl?
At onu da.
He? Çok iyi şimdi ya.
Çok gelecek gibi ama at bakayım.
Çok geliyormuş.
Şimdi atma onu, atma. Dur bir karıştıralım, alttaki üste çıksın.
Böyle böyle yapıyorum. Bir sefer de yapman lazım her şeyi.
Kazanımı biraz büyük alsam iyi olurdu Salih.
Şunu şuna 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 atmak lazım. Ne?
Kazanım biraz büyük olsa daha iyi olur da. Bir kazan daha alayım ben bari.
Çok da ne kadar Şunu şimdi kayna kayna bitecek mi şimdi?
Alt üst et. Hı.
Yetecek herhalde ya. Hı.
Ay.
Yok şu tanesi.
Çok doğru da ondan.
Hı.
Yine mi arıyorlar?
Kaç bir tarafa geç.
Kavanozları yıkadım. Tek tek burada. Hortumla. Bunları açamadım ama. Oh.
Dibine yapışacağından korkuyorum. Pişti mi acaba? Biraz daha dursun değil mi? Şu biraz pişmemiş gibi. Aa, yanıyor dibi bakın. Odunları atacağım. Şunlar yansın. Gel aşkım. Nereye kayboldun sen? Acıktın değil mi oğlum? Gel şuraya kocam. Gel ye burada. Burası temiz ya. Toprak olmasın ekmeğin. Gel aşkım. Bak sana güzel bir yemek hazırladım bugün. Hadi ye, afiyet olsun. Hadi ye bakalım. Güzel yavrum benim. Oh, sucuklu ekmeğin yağını yiyor. Yine vereceğim sana birazdan, getireceğim. Kavanozlarımı yıkadım. Bunları açamadım. Birazdan yine doğrarım. Domatesleri burada doğradım. Yiyor musun aşkım? Hadi ye bakalım. Bu oldu mu ya? Acaba oldu mu? Bakayım bir daha. Oo, bu olmuş bence. Olmuş mu arkadaşlar bu ya? Dibi yandı. Biberler yanık çıktı çünkü karıştırınca. Pişmiş bu. Ben bunu blender yapacağım. Bakın pişmiş yani. 5 dakika daha, 5 dakika daha diyorum ama yanacak diye bu sefer de. Bu da yemeğini yiyor. Ona bir isim takmadım ha. Belki bir ismi vardır ama bilmiyorum.
Onun adı ne olsun biliyor musunuz? Sevimli. Benim için sevimli. Köylüler onu istemiyor ama. İnşallah ona da belediyeye haber vermezler. O da zaten bir çeşit köylüye gitmiyor. Sadece bana geliyor. Baksanıza kaburgalarına. Ben ne verirsem onu yiyor işte. Bir tane yiyecek mi daha? Bir daha hazırladım da ben sana. Gel bakalım. Doydun mu? <laughs> Gel buraya gel. Gel aşkım gel. Gel bakalım. Bak bak. Burada ekmeğin ya. Hadi ye bakalım. Oğlum. Hadi ye bakalım. Beğendi sucuğu. Sucuğu beğenmez mi hiç? Oğluma sucuk yaptım. Sucuğu kızarttım koydum üstüne. Konuşmuyor galiba. Cuma saati şu anda. Herkes cumaya namazına gitti. Allah kabul etsin. Hatır kıranların da cuması kabul olur mu acaba? Kalp kıranların cumaları kabul olur mu acaba? Ezanımız okunuyor. Aziz Allah, şefaatullah. Resulullah, la ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Allah'ım sana bin şükürler olsun ya Rabbim.
Fişi çektim arkadaşlar buradan kabloyu. Şimdi blenderla yapacağım burayı. Ezan da okunuyor. Burada bizim akrabalar var. Eyvah taşırdım. Burada bizim akrabalar var arkadaşlar. Meysu açılmış. Ağaçların diplerine dökülen elmalar, armutlar, işte ne olursa erikler. Onları toplayıp yerlerden meysuya veriyorlarmış. Meyve suyu yapıyorlarmış onlardan. Hani bu kartonlarda falan alıyorsunuz ya. Küçükleri, büyükleri var, 1 litrelikleri. Onları onlardan yapacaklarmış. Kilosu 8 liraya alıyorlarmış buradan. Öyle dedi Yaşarı'ya amcamın gelini. Yerlerden toplayıp vereceğiz dedi. Düşünebiliyor musunuz? Yerlerden topluyorlarmış. Dallarından değil. Eşim gitti. Gündüzler köyüne gitti. Camide bir şey yapılacakmış. Elektronik bir iş varmış, elektrik. Afiyet olsun oğlum. Doydun mu? Oy bir tanem. Sana bakıyorum ya, bana yeter. Biz kayınvalidemin evine gidiyoruz. Ta köyün içinde ileride çok uzak arabayla. Peşimizden koşarak geliyor. Ta oraya. Gelirken de koşarak geliyor. Sevgi işte. Bir çay koyayım kendime, bir çay içeyim. Arkadaşlar ben şu anda biber de yapacağım, aldım bunları. Arkadaşlar bunu ben kilosunu 15 liradan aldım. 2 çuval aldım. Yani ucuzlamış. 24-25 liraydı bu halde. Safı Bey halinde. Şimdi 15 liradan aldım. Kırmızı biber. İşte böyle bunun içine bunu birazını şeye kattım, salçaya kattım koyu olsun diye. Bunlar da çiçeklerim. Bakın bahçeden almıştım ya, çok fenalardı. Bakın canlanıyorlar. Canlanıyorlar, çiçek bile açtılar. Öyle işte arkadaşlar. Şunu da aldım, kuruyordu. Biraz dağınık buralar arkadaşlar, kusura bakmayın. Bak yeşillenmeye başladı. Kuruyan bu. Böyle kuruyacaktı, aldım onu. Bunu da dışarıda buldum arkadaşlar. İnşallah köklerini suya koydum. Böyle bir çiçek işte. Bunlar da bahçeden aldım. Bakın canlandılar hepsi de. Allah'a bir şükür. Şansımıza bugün de güneş yok. Hava serin. Yağmur bulutları mı var acaba? Aman yağmasın şu işi bitmedi, bitirmeden. Yağmasın Allah'ım. İnşallah. Arkadaşlar bana Semizotu verdi bir tane teyze akşamleyin. Bakın bunlar yapılacak. Bu kalebodurlar yapılacak. Bu semizotunu koydu teyze. Kimse senden para istemiyorum kızım. Vereyim teyze. Yok asla istemiyorum dedi. İşte arkadaşlar. Semizotu çok güzel. Satamadım dedi. Yaşlı bir teyze. Bayat'tan geliyorum kızım dedi. Bunları sana veriyorum. Cuma akşamı. Perşembe ya. Benim de sevabım sana olsun dedi. Verdi. Ben de bunları şimdi yapacağım. En sonunda bunu yapacağım. Bir de bir yerden kızılcık aldım. Bunlar bizim aşağıdaki elmalar. Göstereyim arkadaşlar. Bu da yerleri yaptık. İşte şöyle. Kızılcığım bu. 2,5 kilo aldım. Salatalık turşusu aldım. Bu maydanoz. Biber turşusu yaparsam yağlı biber, sarımsak. O da mandalin. Onun içine atacağım arkadaşlar. Yağ, sirke, tuz, iri tuz yapacağım. Bu da salatalık turşusu yapacağım. Canım çekti, aldım arkadaşlar. Bunu da yemek için aldık. Çok güzel oluyor bu arkadaşlar. Bizim tarafın üzümü bu. Kara üzüm ama yani çok lezzetli, çok tatlı, şeker gibi. Şeker gibi arkadaşlar. Öyle işte. Bunu da yapacağım. Bakın, kökleri var. Köklerini diksem olur mu dedim teyzeye, olur dedi. Böyle kökleri var arkadaşlar. Köklerini ayır dik dedi kızım dedi. Allah bin kere razı olsun. Anlayacağınız bugün benim bayağı bir işim var. Bakın desenim güzel mi arkadaşlar? Banyo yapacağım duvara. Bunlar da çimentolar. Harç yapıştırma şeyleri. Ellerim dolu arkadaşlar, kusura bakmayın. Bakın. Oluyor. Blender sağlam olacak bak. Böyle güzel olacak.
Ben bunları blender yaptım arkadaşlar. 1, 2, bir de burada var. 3 tane. Böyle yaptım, blenderladım. Şimdi bunları ben tekrar kaynatıp kavanozlara koyacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Kazanımın dibi de biraz yanmış. Onu şimdi telleyeceğim. Mecburen. Başka kazanım da yok. Şimdi de kızılcık yaptım arkadaşlar. Kızılcık kaynatacağım. Ateşte yaktım. İnşallah bakalım kaynamaya başlayınca rengini verecek. Şu anda beyaz. Yıkadım, ayıkladım. Hadi bakalım. Bunlar da burada bekliyor. Ben bunları kapatamam diye yapmadım. Sıcaklar gerçi de. Bir taşım kaynatıp kapatılacak. Kazanı güzelce yıkadım. Kızılcıkları ayıkladım. Kazana koydum. Ateşte başladı yanmaya, bakıyorum. Ateş de yandı, yanmaya başladı arkadaşlar. Evet, kızılcıklar kaynasın. Bir şarkı var ya. Kızılcıklar oldu mu, selelere doldu mu hey. Gönderdiğim çoraplar ayağına oldu mu, mendili eline diye bir türkü var. Arkadaşlar ben bu arada kahvemi yaptım. Bunu da o panayırdan aldım. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Ben çok beğendim. Lokumumu da çikolatamı da koydum. İçelim bakalım. Şu an daha sıcak da. Bence çok güzel. Kırmızı beyaz. Bayrağımız gibi. Çiçekleri de var. Kavanozlarım da yıkandı. Şimdi gelse onu kapatacak. Ben kapatamayacağım diye korkuyorum. Belki de kapatırım da işte. Olmazsa kapatırım. Kızılcıkları yapayım da ondan sonra. Kızılcıkları nasıl yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Kızılcıkları koydum. Su koydum. Kaynattım. Kaynattım arkadaşlar. Şimdi tel süzgeçle, şu tel süzgeç var ya, o var. Bakın burada var. Bu tel süzgeçlerle tencerelerin içine süzeceğim. Hiç tanesi, çekirdeği kalmayacak. Sadece kızılcığın suyu olacak. Kavanozları kapatacağım. Oradaki kapakları da yıkadım. Hepsini kapatacağım. Güzel bir kızılcık suyu olacak inşallah. Oğlum yatıyor mu orada? Bir tanem benim.
Duman çıkıyor. Kaynayacak. Kızılcık. Ne ses duydun oğlum? Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Plan videomuz oldu galiba. Başka bir videoda görüşmek üzere. Salçalarımı çekerim yaptığım zaman. Kızılcığımı da inşallah çekeceğim. Size göndereceğim, göstereceğim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Esenlikler diliyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.